Yeni bir dönem başlıyor, Ümit Uysal geliyor. Yeni bir dönem başlıyor, Ümit Uysal geliyor.
Avukat Ümit Uysal 44 yaşında evli ve iki çocuk babasıdır. Babası Gazi Paşalı öğretmen, annesi ise Serikli bir ev hanımıdır. Eğitimine Serik Üründü İlkokulu'nda başlayan Avukat Ümit Uysal, orta öğrenimini parasız yatılı olarak İzmir Karabağlar Cumhuriyet Lisesi'nde tamamladı. 1991'de Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. 1992 yılından beri serbest avukat olarak çalışmaktadır. 1992 yılında Cumhuriyet Halk Partisi kurucu İl Yönetim Kurulu üyeliği ile başladığı siyasi yaşamında il yöneticiliği, İl Gençlik Kolları Başkanlığı, İl Başkan Yardımcılığı, 2001 ila 2003 yılları arasında ise il başkanlığı yapmıştır. Toplumun her kesiminden insanların rahatlıkla ulaşabildiği, fikir ve görüşlerini paylaşabildiği bir siyaset adamı olarak tanınmaktadır. Avukat Ümit Uysal'ın il başkanlığı yaptığı dönemde Cumhuriyet Halk Partisi Antalya'da 2002 yılı genel seçimlerinde Cumhuriyet tarihinin en yüksek oyunu alarak 8 milletvekili çıkarmıştır. Gitar çalmayı seven Avukat Ümit Uysal'ın yayınlanmış pek çok öyküsü bulunmaktadır. İngilizce bilen Avukat Ümit Uysal seyahat etmeyi seviyor.
Yeni bir dönem başlıyor, Ümit Uysal geliyor. Ümit Uysal. Ümit Uysal. Yeni bir dönem başlıyor, Ümit Uysal geliyor. Yeni bir dönem başlıyor, Ümit Uysal geliyor.